Çocuklar, robotların savaşı başladı. Mete ile Ömer Asaf şimdi robotları savaştıracak arkadaşlar. Hangi robot kazanacak acaba? Beyaz robot mu yoksa mavi robot mu yoksa kırmızı robot mu savaş kazanacak? Bakalım arkadaşlar, hangisi kazanacak? Oo arkadaşlar, savaş başladı. Tamam Ömer Asaf bırak. Ha, bırak oraya. Evet. Çocuklar, iki tane robot geldi evimize. İki tane de uzay silahlı çocuk geldi evimize. Acaba şimdi bunlar o robotları vurabilecekler mi? Uzaylı robotları vurabilecekler mi? Uzay silahıyla ateş ediyorlar. Evet şimdi Mete, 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 sakın sakın robotlara yem olmayın çocuklar. Sakın robotlara yem olmayın. Onlar savaşıyor şimdi. Savaşı kim kazanacak acaba? Mete. Mete kazanacak. Mete, uzay silahını göster bir. Uzay silahını. Arkadaşlar, uzay silahıyla Ömer Asaf sen de göster. Evet, şimdi yeni bir süreç başlıyor arkadaşlar. Bakar mısınız şu robotlara ya? Bu robotlar nereden geldi arkadaşlar ya?
Arkadaş benimki durdu.
Önden düğmesine bas bakalım bir. Önde düğmeleri var, ona bas. Bas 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 bas. Evet, çalıştı. Çalıştı robotlar tekrardan. Mete.
Benim duvara tosladı.
Evet çocuklar. Bir bakalım şimdi Mete'nin robotu mu kazanacak, Ömer Asaf'ın robotu mu? Bir bakalım hangi robot kazanacak. Evet.
Benimki.
Mete'ninki mi kazanacak, Ömer Asaf'ınki mi? Bakalım bir. Mete çalıştır. Evet. Evet evet, çekilin oradan, savaş başlasın. Çekilin oradan, odaya geçin, evet. Evet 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 çocuklar. Robotların savaşı başladı çocuklar.
Çekilmeye gerek yok.
Evet.
Zaten fazla da duyuyorlar.
Ya, aa evet, çarpıştılar, bakalım bir. Ne olacak acaba arkadaşlar, ben de çok merak ediyorum. Mete, ne olur acaba bu robot savaşı sence? Aa, silahın çok güzelmiş senin de. Mete, senin de iki tane varmış uzay silahı arkadaşlar. Uzay silahlarıyla ateş ediyorlar bize.
Düğüm bağladı.
Evet, çok güzel çocuklar. Çocuklar, arkadaşlara ne diyoruz? Bize like atıp beğenmeyi unutmayın çocuklar. Abone olun bize çocuklar. Biz de sizlere yeni videolar çekeceğiz çocuklar. Evet. Ömer Asaf, ne yapıyorsun? Güzel mi? Eğleniyor musun? Evet, robotlarla savaşları devam ediyor. Çocukların daha sonra yeni bir oyun başlayacak çocuklar. Mete, düğmesine bas bakalım tekrardan. Evet. Evet çocuklar, bakın. Robotların savaşı devam ediyor. Bizim evi bastılar bunlar. Biz onlarla savaşmaya devam edeceğiz çocuklar. Bizi takip etmeyi unutmayın. Abone olup beğenmeyi unutmayın çocuklar. Bay bay. Görüşürüz çocuklar.
Çocuklar.
Hadi bay bay yapın arkadaşlara.
Bay bay.
Bay bay.
Aferin size.
Bay bay.
Aa, evet evet, süper.
Bay bay.
Görüşürüz çocuklar. Bay bay.